Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda hem güldürüp hem de aksiyona doyuran 10 aksiyon komedi filmini size önereceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım.
The metal car broke his fall, right?
Yeah.
We'll shake it off.
Sandra Bullock, Melissa McCarthy.
Nice big one for you, sweetheart.
Who is that?
My mom.
No cell phones.
How about now? Oh, different story? Let's loosen that up.
The Heat.
That was pretty awesome.
Ateşli Aynasızlar filmi. Bu yapım 2013 Amerikan yapımı. Filmde Sandra Bullock ve Melissa McCarthy oynamaktadır. Filmin konusu bir FBI ajanına yeni bir görev verirler. Fakat bu verdikleri görevde takım arkadaşı kendi bürosundan değildir. Yerel bir polis departmanından bir partner verirler. Bu iki kadın oldukça birbirlerinden farklı kişilik yapılarına sahiplerdir ve bir maceraya atılırlar. Birlikte bir Rus çetesinin peşine düşerler. Tabii ki başlarına gelen saçma olaylarla ve aksiyonla bizlere sunuluyor bu film.
You never taken a shortcut before?
When the heat is on,
Here come the fuzz.
You gotta call the Fuzz.
Gunfights, car chases.
And that's what I'm talking about. Hot Fuzz.
Sıkı Aynasızlar. Bu yapım 2007 Fransa-İngiltere yapımıdır. Filmde oynayan oyuncular Simon Pegg, Bill Nighy ve Nick Frost'tur. Filmin konusuna gelirsek, Londra'da yüksek dereceyle mezun olan bir polis küçük bir kasabaya, hatta pek suç bulunmayan bir kasabaya tayin edilir. Yeni partneriyle göreve başlayan polisimiz her şey normal giderken bir anda bir cinayetle her şey değişiverir. Bu cinayet kaza gibi gözükse de kahramanımız bundan pek emin değildir ve partneriyle bu işin peşine düşer. Hatta yeni cinayetlerle iş daha da karmaşık bir hal alır.
Cover me. Police! You're all under arrest! You do that again, I'll shoot you myself.
Eddie Murphy, Beverly Hills Cop.
Sosyete Polisi. Bu yapım 1984 Amerikan yapımıdır. Filmde Eddie Murphy oynamaktadır. Filmin konusu polis ortağı öldürülen Axel'in hikayesini izlemekteyiz. Axel öldürülen ortağının intikamını almak istemektedir. Tabii ki çalıştığı departmanda görev ve yetkilerini kötüye kullanacağı şüphesiyle tayini çıkartılır. Tayin olarak gittiği yerde her şey normal gözükse de bu işin peşini bırakmamaya niyetlidir ve yeni ortağıyla bu işin peşine düşer. Ayrıca bir dipnot, bu film Eddie Murphy'nin 3. filmidir. Bu filmle birlikte Eddie Murphy gerçek manada büyük çapta tanınmaya başlanmıştır.
Just because a bunch of people fell into a hole outside doesn't mean we can't have some fun. We're a bunch of best friends hanging out. It's like a sleepover. Should we spoon it?
No.
You wanna go? What about Scarface style? Both of you guys?
Yeah.
There we go.
Yeah, this is the best way.
Buraya kadar. Bu yapım 2013 Amerikan yapımıdır. Filmin oyuncu kadrosunda James Franco, Jonah Hill, Seth Rogen, Jay Boucher, Danny McBride, Emma Watson ve Rihanna'yı da filmde görebilirsiniz. Filmin konusuna gelecek olursak, James Franco'nun evinde birçok ünlünün de katılmış olduğu bir parti verilmektedir. Bu parti sırasında akıl almaz olaylar gerçekleşmeye başlar ve kıyamet gibi bir ortam oluşur. Evde tıkılı kalan ünlülerimiz hayatta kalma savaşı verirler. Bir süre sonra yiyecek stoklarının da azalmasıyla gerçek yüzleri ortaya çıkar.
That's right, old man.
Old man?
No respect.
Old man, my...
Red.
Red. Bu yapım 2010 Amerikan yapımıdır. Ayrıca 2013'te de ikinci filmi çekilmiştir. Filmin oyuncu kadrosunda Bruce Willis, Morgan Freeman, John Malkovich ve Helen Mirren bulunmaktadır. İkinci filminde Anthony Hopkins'i de görebilirsiniz. Filmin konusuna gelecek olursak aslında standart bir Bruce Willis filmi gibi diyebiliriz. Merkezi Haber Alma Teşkilatı'nda çalışan Bruce abimiz aslında inzivaya çekilmiş ve sakin bir hayat yaşamaktadır. Lakin bir gün Bruce abimize öldürmeye çalışırlar fakat bunu başaramazlar. Bruce abimiz başındaki beladan kurtulmak için eski takımını toplamaktadır.
Ve tabii ki de bu süreçten sonra aksiyon dolu bir macera başlamaktadır. Sanırım filmin sonu 2004 Fransa-İngiltere yapımı. Filmin oyuncu kadrosunda Simon Pegg ve Nick Frost var. Bu ikilinin oynadığı birçok film çok eğlenceli ve çok güzel. Ayrıca tavsiye ederim. Filmin konusuna gelecek olursak, hayatı can çekişmekte olan Shaun hayatını düzene sokmaya çalışır. Tabii ki bu süreçte hiç beklenmedik bir şekilde Londra'yı zombiler sarar. Tabii ki zombiler etrafı sardıktan sonra Shaun'un yapacağı hayatını düzene sokmak yerine hayatını ve sevdiklerini korumaktır. Muazzam eğlenceli bir zombi komedisi diyebiliriz bu film için. Ayrıca bir dipnot, film çıktığı dönemde eleştirmenler tarafından oldukça övgü dolu sözlerle anılmıştır.
Uh-uh. This is mine. If I'd save the world, will you give me a kiss?
I give you more than just a kiss.
I'll be right back. Son of a bitch!
Kingsman, İngiltere-Amerika ortak yapımı bu yapım tam 3 filmden oluşmaktadır. 2015, 2017 ve bu sene girmesi planlanan 2020 versiyonu bulunmaktadır. Filmin konusuna bakacak olursak, en azından ilk filmin konusuna bakacak olursak, babasını kaybetmiş, öz annesi ve üvey babasıyla zor bir yaşam süren bir gencin hikayesi. Elinde babasının madalyasından başka hiçbir şey yok. Bir gün Kingsman adındaki özel bir gizli servis ile yolları kesişir ve eğitim almaya başlar. Özel görevlere çıkar ve aksiyon dolu filmi izlersiniz. Kendine has bir aksiyon tarzıyla çok bilindik bir filmdir aslında. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. Ayrıca film bir çizgi roman uyarlamasıdır. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim dedim.
I'm your worst fucking nightmare. I will destroy you.
Who the fuck are you?
I'm the person that's gonna cut your dick off and glue it to your forehead so you look like a limp dick unicorn. That's who the fuck I am.
Ajan, 2015 Amerikan yapımı. Filmin oyuncu kadrosunda Melissa McCarthy, Jason Statham ve Jude Law bulunmaktadır. Filmin konusuna gelecek olursak, CIA'de masa başında analist olarak çalışan Susan'ı izlemekteyiz. Filmde CIA'nin en iyi iki ajanının kimlikleri ifşa olur. Bu süreçte ölümcül silah kaçakçılığı yapan bir grubun içine sızmak için Susan'a görev verir. Ve bu süreçten sonra komedi dolu aksiyona hazır olun. İyi oyuncular ve eğlenceli bir film.
Will you go to prom with me?
Chore time!
Mom, we don't have time for chores right now!
If you stay in this house, you have time for chores.
Drink my brew, get high too.
I get high too.
Yes, I like what you need.
It's cool. You try. You okay?
Liseli Polisler 2012 Amerikan yapımı. Filmde yer alan oyuncular Jonah Hill, Channing Tatum ve Brie Larson. Filmin konusuna gelecek olursak, polis akademisinden yeni mezun olmuş iki kafadar bir liseye stajyer polis olarak gönderilirler. İkilinin görevleri liselilerin karıştığı suçları gözlemlemek, rapor etmek ve onları engellemek. Görevlerinin aksine bu ikili kendilerini liseli olmaya fenasıyla. Fakat ikili görevlerinin aksine kendilerini liseli olmaya fena halde kaptırmışlardır.
Meet the biggest mouth in the West.
Just received a threat on the building. We ask you please exit the building. Do not panic. Do you hear what I just said? Get the hell out of here. There's a bomb in the building.
Jackie Chan.
I can't hold it anymore!
Just hang on, man. I'll be right back.
Chris Tucker.
FBI. Take a picture. It's okay. Wait a minute. Wait a minute.
Rush Hour.
Bitirim İkili. Amerikan yapımı bu seri tam 3 filmden oluşmaktadır. 1999, 2001 ve 2007'de çekilmiş tam 3 filmden oluşmaktadır. Filmin oyuncu kadrosuna gelmeden önce, eğer Jackie Chan'ı seviyorsanız zaten bu filmi izlemişsinizdir. Eğer izlememişseniz de muhakkak bu seriyi izleyin. Filmde Jackie Chan ve Chris Tucker oynamaktadır. Gerçekten Jackie Chan aksiyonuyla güzel bir komedinin birleştiğini düşünün. Jackie Chan aksiyonuyla güzel bir komedinin harmanlandığı bu film serisinin konusu mu? Konusuna gerek yok. Sadece Jackie Chan'ı izleyin.
Do it again. Like this. Which one of y'all kicked me?
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve filmler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.